Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin.
Merhaba sevgili arkadaşlarım. Ee, bugün size e, biraz sonra izleteceğim e, videonun e, ön sözü gibi, ön kapağı gibi bu <laughs> kısa videoyu başlangıç olarak çekiyorum.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden çaldığın o günler.
Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kırıkları vardır elbet, yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılanlar, yakılanlar, yıkılanlar. Faydası yok sözlerin, her nefeste başa sarar özlemin beni. Yoran bu kasveti tutamadım, erken çözüldü dizlerim. Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa.
Efendim?
En güzel arkadaşınız yani Ahtarcı Hüseyin, sevdiğim
Unuttum artık herkes gibisin.
Öyle mi?
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa.
İyi, iyi. Benden de selam söyle. Ya bugün günlerden yirmi dört Eylül iki bin yirmi iki Cumartesi mi?
Unuttum artık herkes gibisin.
Günlerden Mehmetciğim.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın
Şimdi ben şu anda Mehmet'in
Aleykümselam abi.
söyle bilelim bana
mekanına geldim
Nasılsın abi?
layık soğuk ve dansa.
ve e,
Unuttum artık herkes gibisin.
bıyıklarımı, bıyıklarımı tıraşlayacağım.
Olur mu?
Olabilir değil mi? Tamam. Sizinki kısa mı?
Saçım.
Ha, saç. O zaman biraz şey yapacaksın.
Hallederiz.
Ben çünkü randevuluyum. Dünden aldım randevumu.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden.
Değil mi Mehmetciğim? Sen de çekeyim mi? Hayır, video olarak montajlayacağım.
Boşa geçti gördüm ömrümden çaldığın o günler.
Bir de tıraştan sonra çekelim.
Kırıkları vardır elbet, yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılanlar, yakılanlar, yıkılanlar.
Evet sevgili arkadaşlar, Mehmet kardeşimin sayesinde <laughs> tertemiz, yakışıklı bir adam olduk.
Faydası yok sözlerin, her nefeste başa sarar özlemin beni.
Öyle mi? <laughs> Peki bu arada delikanlı saatler olsun.
Yoran bu kasveti tutamadım, erken çözüldü dizlerim. Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana layık soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin.